Bismillahirrahmanirrahim. Benim adım Ahsen Ali.
Pakistan'ın Pencap, Muzaffargarh, Kamalpur'dayız. Biz İslamabad'dan 665 kilometre uzaktayız. Burada 60 evler var ve 10 evler faydalanıyor.
İnnallâhe ma'as sabirin. Allah sabredenlerle beraberdir. Su kuyusu. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Saygıdeğer Avrupa Yardım Vakfı bağışçıları, İnşallah birazdan su kuyusunu projesi kapsamında yapılan İnnallâhe ma'as sabirin, yani Allah sabredenlerden beraberdir ismili su kuyusunu alışını yapacağız. Çok kıymetli gönüllerimizi açtırmış oldu. Bu su kuyusundan hasıl olacak sevabı bağışımızın ve gelmiş geçmişlerini hasane yazılmasını Yüce Rabbimiz niyaz ederiz. Rabbimiz kendilerini sağlık, sıhhat ve afiyet versin. İnşallah bağışımızın kendilerini ve sevdiklerini ömür boyunca hayra öncülük etsinler ve yaptıkları tüm hayırları mizandan ağır gelecekler. Cennetlerini vesile olsun.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.